Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili çiçek severler. Bu videoda sizlerle beraber deve tabanı olarak bildiğimiz Monstera deliciosa türündeki bitkimizin bakımını anlatacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi bitkimizin bakımına geçebiliriz. Deve tabanı olarak biliyoruz. Bilimsel adı Monstera deliciosa. Bu deve tabanı bitkimizin elliden fazla türü var. Bu şekilde yaprakları kesik kesik gözüküyor. Bu bitkiye İsviçre peyniri de denmektedir. Bu şekilde delikli görünüme sahip olduğu için İsviçre peyniri adını da almıştır. Çok büyük boyutlara ulaşabilen bir bitki türüdür. Yerini sevdiği zaman bu şekilde hızla büyümeye başlar. Ben bu masa bahçenin altında bakıyorum ve gün geçtikçe daha da büyüyor ve yapraklarını güzelleştiriyor. Ana vatanı tropikal iklimdir. Tropikal iklimde yaşamasından anlayacağınız üzere nemli ortamları sever. Toprağının kurumasına izin vermemeniz gerekiyor. Çok sulama yaparsanız yaprakların üzerinde benek benek su damlacıkları olabilir. Bu işareti gördüğünüz zaman sulamayı bırakın. Bu deve tabanı bitkisini nasıl sulayabilirsiniz? Üstten bir sulama yapabilirsiniz ve bir kasenin içerisine su doldurup saksında içerisinde yarım saat boyunca bekletebilirsiniz. Yaprakları oldukça gösterişli olduğu için yapraklarında suya ihtiyacı var. Bir fıs fıs yardımıyla yapraklarını da sulayabilirsiniz. Bu deve tabanı bitkisinin dibinde bu şekilde kökler olabilir. Bu kökleri sakın koparmayın. Bu bitki hava almak için bu şekilde kökler çıkartabilir. Bu gayet normal bir durumdur. Saksıda durabilir. Gelelim İsviçre peyniri bitkimizin güneş alımına. Ben bu şekilde masa bahçenin altında bakıyorum. Çünkü direkt gün ışığı sevmeyen bir bitki. Evinizde ve bahçenizde istediğiniz her yerde rahatlıkla büyütebileceğiniz bir bitki. Güneş ışığını kesinlikle sevmiyor. Bu şekilde yarı aydınlık bölgelerde çok güzel bir şekilde büyüyebiliyor. Öğlen güneşini sevmiyor. Dediğim gibi akşam güneşi bu bitki için daha ideal. Saksı değişimini de iki üç yılda bir yapmanızı tavsiye ediyorum. Bitki büyüdükçe saksını bir boy büyüğe alabilirsiniz.
Tırmanıcı bir türdür. Güzel baktığınız zaman dev boyutlara ulaşabilir. Zehirli bir türdür. Kesinlikle hayvanlardan, bebeklerden ve diğer insanlardan uzak tutulması gerekir. Meyve veren bir türdür. Çiçek açar. Kışın dinlendirilmesi gerekiyor. Yani kışın hiçbir şekilde sıvı takviyesi vermeyin. Yaz aylarında ve ilkbahar aylarında sıvı takviyesi verebilir ve saksısını değiştirebilirsiniz. Benim deve tabanı bitkim de biraz susuz kaldı. Bu bitkiyi içme suyuyla sulamanızı tavsiye ediyorum. Eğer illaki klorlu suyla sulayacaksanız birkaç gün boyunca dinlendirmenizi öneririm. Kartlar bölümünden diğer videolarımı da bulabilirsiniz. Videolarımın devamının gelmesi için ve beni desteklemek için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.